Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Uzunca bir süredir bazılarınızın beklediği, bazılarınızınsa sadece başlığı görüp içeriğini merak ettiği bir videoyla karşınızdayım. E, bu videoyu aslında geçen haftalarda atmayı planlıyordum ama anca fırsat bulabildik. Uzunca bir süredir numara da paylaşmıyoruz. Bu konuyla da en yakın sürede ilgileneceğim diyeyim. E, birçoğumuzun hayali diyeyim, e, yurt dışından deste almak. Çünkü Türkiye'de gerek deste çeşitlerinin azlığı, gerekse e, fahiş fiyat politikası bizi yurt dışından ister istemez deste almaya itiyor. Ama e, bunun belli başlı prosedürleri var. Dolayısıyla hiç yurt dışından alışveriş yapmamış olan arkadaşlar için bilgim dahilinde ve yaşadıklarım dahilinde bu konuyu bir tekrardan ele almak istedim. Aslında bu konuda daha önceden video çekmiştim ama tekst hazırlamadan videolarıma girdiğim için e, anlatmak istediklerimin bazılarını iki üç kez söylemişim, bazılarını hiç bahsetmemişim bile. Dolayısıyla bir remastered video ile karşınızdayım bu konuyla alakalı. Tabii ki arkaya bir tane uncut sheet ya da adam akıllı bir arka plan alana kadar da bu yeşil perde yerine normal ev perdesi görmek zorunda kalacaksınız. Şimdi istisnai durumlar olabilmekle birlikte şu olayın prosedürünü bir size açıklamaya çalışayım. Şimdi bizim e, yurt dışından deste alırken veya herhangi bir ürün alırken dikkat etmemiz gereken bir rakam varsa, bu rakamın uygulanıp uygulanmadığını da birazdan konuşacağız. O da yirmi yedi euro sınırıdır. Yani yaklaşık otuz üç otuz dört dolar civarı. Sizin yurt dışından getirdiğiniz ürünün ticari damgası yememesi için, gümrükten biraz daha kolay geçmesi için yirmi yedi euroyu geçmemiş olması gerekiyor. Önceden e, bu kargo hariç otuz euroydu. Geçen senenin ortasına gelen güncellemeden sonra kargo dahil yirmi yedi euro oldu. Yani otuz üç otuz dört dolar diyelim. Zaten e, dolar euro karşılaştırması koymuşumdur ben ekranınıza. E, bu tutarı geçmememiz gerekiyor kargo dahil. E, şöyle istisnai durumlar var. Sadece deste için konuşmayalım. Mesela sallıyorum elli tane tel toka aldınız. E, yirmi dolar gibi bir maliyet tuttu kargo ile birlikte ama ürün elli tane olduğu için yine ticari damgası yeme e, olasılığı var. Veya atıyorum bir tane deste aldınız. Tek bir ürün, ticari olmadığı çok belli. Ama kargo ile beraber maliyeti otuz beş euro oldu diyelim ki veya dediğim gibi yirmi yedi euroyu geçmiş oldu. Burada da yine sorun yaşama olasılığınız var ama mesela şunlar da olası. beş tane deste aldınız. kırk euro tuttu. Yine yirmi yedi euro sınırını geçmiş oluyoruz ama gümrükte sorun yaşamama ihtimaliniz de var. Yani yirmi yedi euro diye bir rakam var ortada ama yirmi yedi euronun altında kalıp çok fazla ürün aldığınızda da sorun yaşayabilirsiniz. yirmi yedi euroyu geçmenize rağmen sorun yaşamamanız da tabii ki mümkün. Şimdi deste alacağınız yere göre, e, sitenin kargo politikası değişir. Mesela bazı sitelerde on taneye kadar kaç tane deste alırsanız alın, sallıyorum otuz dolar ödersiniz kargo. Bazı yerlerde sallıyorum mesela yüz dolar üzeri ücretsiz kargodur. yüz doların altında on beş dolardır mesela kargo ücreti. E, bazı yerlerde mesela atıyorum seksen dolar üzeri bedavadır kargo gibi.
Prosedürler var ama mesela ücretsiz kargoya takılmamak için doksan yüz doları geçmeniz gerektiği için yine benzer sorunları yaşayacaksınız. Dolayısıyla e, zaten yurt dışından bir tane deste aldığınızda ortalama sekiz on dolar tutacak. Zaten bir tane destenin minimum maliyeti on dolar olacak tek deste aldığınız için. E, orada bile yirmi yedi euro sınırının çok az bir şey altında kalıyorsunuz. Yani iki tane deste aldığınızda, eğer aldığınız desteler tabii ki Bicycle standart değilse, en basitinden birer tane Theory Leon destesi ise zaten yirmi beş doları geçmiş oluyorsunuz deste maliyeti olarak. Buna bir de kargo eklendiği zaman, e, bizim yirmi yedi euro sınırı aşılmış oluyor kısaca. Geçen sefer de bu konudan bahsetmiştik ama çok kopuk kopuk değindiğimiz için bir adam akıllı gözünüzde canlandıracak şekilde anlatmaya çalışayım. Mesela destelerinizi aldınız veya herhangi bir, bir, bir ya da birkaç ürününüzü aldınız ve yirmi yedi euro sınırını geçtiniz diyelim. Şimdi burada, e, ürünün ticari amaç gütmediğine dair bir beyanat vermeniz gerekiyor. Bu beyanatta tabii ben bunu satmıyorum şeklinde vermiyorsunuz. Bir gümrük müşaviri tutmanız gerekiyor. Tanıdığınız gümrük müşaviri varsa onunla ücret konusunda anlaşabilirsiniz. Veya hiç tanıdığınız gümrük müşaviri yoksa, ki bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan beşinin olmadığını eminim. E, P T T size bir gümrük müşaviri ayarlıyor tabii ki ücreti mukabilinde. Şimdi diyelim ki toplamda dört bin lira tutan bir siparişiniz var. Yani yaklaşık, e, seksen doksan dolarlık bir siparişiniz var diyelim. yirmi yedi euroya açacağız dedik ya. Şimdi dört bin liralık bir siparişin üzerine tabii ki bu gümrük müşavir bedeli geçen sene üç bin liraydı. Şu an ne kadar bilmiyorum. E, üç bin lira gümrük, e, müşavirin ücretini ekliyorsunuz. Ayrıyeten aşağı yukarı deste ücretinin bir buçuk katı kadar da bir gümrük vergisi eklenmiş oluyor. Yani dört bin liralık bir siparişse altı bin lira gümrük vergisi, üç bin lira gümrük müşavir hizmet bedeli. Yani dört bin liralık desteğe siz dokuz bin lira ekstra masraf ödemiş oluyorsunuz. Ama bu durumdan duruma göre değişir. Çünkü mesela bu destelerin geldiği ülke de önemli. Mesela sallıyorum Çin'den destenin gelmesiyle Amerika'dan gelmesi aynı şey olmamış oluyor. Veya sallıyorum herhangi bir Avrupa ülkesinden gelmesiyle, e, dünyanın öbür ucundan gelmesi aynı olmayabiliyor. Çünkü, e, gümrük vergisi oranları bu ülkelerden ülkelere göre değişebiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam Avrupa içi yüzde altmış, Avrupa dışı yüzde doksan mıydı? Öyle bir şeydi. Yani bir buçuk kat fark vardı, onu hatırlıyorum. E, bu tarz bir farklılık kaynaklanabiliyor ama aşağı yukarı böyle. Burada maalesef şöyle bir orantı kuramıyoruz. Mesela dört bin liralık bir desteğe dokuz bin lira aşağı yukarı masraf çıkar dedik ya. Mesela iki bin liralık aldığımız zaman da dört bin beş yüz lira bu masraf çıkıyor. Tam olarak öyle değil. Çünkü siz iki bin liralık da bir deste aldığınızda yirmi yedi euroyu geçmiş oluyorsunuz. Yine benzer beyanatta bulunmanız lazım. Yine üç bin liralık gümrük müşaviri ücretini ödüyorsunuz. Artı destelerin değeri iki bin lira olduğu için aşağı yukarı iki bin lirada ekstra maliyet olmuş oluyor. Yani siz iki bin liralık desteğe beş bin lira ekstra maliyet ödemiş oluyorsunuz kısaca. Ha tabii mesela çok şanslısınızdır veya atıyorum gümrük müş-, memurun o gün iyi günde denk gelmişsinizdir. Hiçbir şekilde bu prosedürlere takılmadan sizin aldığınız beş altı tane deste geçebiliyor gümrükten. beş yüz altı yüz lira bir gümrük vergisi ödüyorsunuz. Ama bu karşılaşabileceğiniz en iyi senaryo. Bir de kötü senaryoları konuşalım. Kötü senaryolar da şu şekilde: desteler gümrüğe geldi. Sizi genellikle gümrüğe çağırırlar zaten. E, desteleri satmayacağınızı bir orada sözlü beyan şeklinde belirtirsiniz. Sonrasında bu prosedürler, e, harekete geçer, öyle söyleyeyim. Ve mesela atıyorum sizin hiç haberiniz olmadan ürünleriniz yurt dışına tekrardan geri gönderilebiliyor. E, şüpheli ürün adı altında geçebildiği için. Veya atıyorum gümrükten geçti diyelim, çok fahiş miktarda, e, vergilerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama ilk senaryo emin olun ikinci senaryodan daha kötü. Çünkü ürün tekrar yurt dışına gönderildiği zaman takibini yapamıyorsunuz. Birçok, e, firma siz ürünü yolladığınız zaman size kolaylık sağlamıyor. Nasıl kolaylık? Mesela atıyorum seksen dolara deste aldınız, yirmi dolarda kargo ödediniz, yüz dolarlık bir masrafınız var ve bu desteler yurt dışında satıcıya geri gitti diyelim. Satıcı eğer biraz daha kullanıcı dostu bir satıcıysa size o seksen doları iade de etmiyor. E, seksen dolarlık bir hediye çeki tanımlıyor size. Siz oradan yani seksen dolarlık tekrardan bir alışveriş yapabiliyorsunuz. Ama aradaki kargo ücreti tabii ki size ait olmuş oluyor. Bir de geri iadeleri almayan satıcılar var mesela. O başınıza gelebilecek en kötü senaryo. Hem desteleri almamış oluyorsunuz hem arada paranız yanmış oluyor. E, böyle tuhaf tuhaf şeylerle de karşılaşmanız mümkün. E, uzunca bir süredir bu konuyu nasıl çözdüğüme gelirsek de size de şunu öneriyor olacağım. Belli aralıklarla yurt dışına gidip gelen tanıdığınız varsa, e, herhangi bir Avrupa ülkesinde mesela siparişi ona verirsiniz. Arkadaşınız veya tanıdığınız her kimse desteleri bavuluna koyar ve sorunsuz bir şekilde Türkiye'ye getirir. Hani sorunsuz derken böyle elli altmış tane desteği tabii ki sokamayabilirsiniz. Ama ben toplu bir şekilde sipariş verdiğimde, ki en son siparişimi T C C'den verdiğimi biliyorsunuz. Şuradaki yirmi bir tane deste gayet sorunsuz bir şekilde, e, Türkiye'ye giriş yapmış oldu. E, bunu size öneriyor olacağım. Benden zaten, e, özellikle bu konuyla ilgili fikir isteyen arkadaşlara da önerim bu olmuş oluyor. E, size de bu şekilde toplu olarak bir duyurmuş olayım. He ama mesela böyle bir şansınız yoksa Türkiye'de herhangi bir desteğe iki bin lira, üç bin lira vermek yerine iki bin lira artı gümrük vergisi konusunda şansınızı deneyerek yurt dışından da tabii ki sipariş verebilirsiniz. Ya normalde üç tane deste aldığınız zaman gümrükten geçebiliyor olması lazım sorunsuz bir şekilde ama üç deste artı kargo yirmi yedi euroyu geçeceği için, e, o rakamı geçtiği anda sorun yaşamaya otomatik olarak başlıyorsunuz. Prosedürler devreye giriyor. E, o yüzden tamamıyla oradaki yaşanacak sürece kefil olamıyorum.
Daha derli toplu cümlelerle daha akıcı bir şekilde bu prosedürü size açıklamaya çalıştım. Uzunca bir süredir numara paylaşmadığımın farkındayım. Kuantum teori ile direkt bu eksiği gideriyor olacağız. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.